Ankara, İstanbul birbirlerine sürekli bugün pas attılar.
Yarışıyorlar mı yoksa?
İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağanüstü kongresi, ona bu sefer top Y S K'ya.
Evet, onu da konuşacağız.
Y S K on üç otuzda toplandı, on üç kırk birde açıklama yaptı. on üç ellide Mansur Yavaş kameraların karşısına geçti. Gerçekten bugün Ankara, İstanbul e, hararetliydi.
Çok hararetli bir gün. Evet, evet, gerçekten.
Ama Ankara'dan başladınız sevgili dede. Bir defa e, Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bu özellikle konserler konusunda yaklaşık bir yıl önce ortaya atılan iddianın ardından bunun ne zaman ne şekilde gündeme geleceği konuşuluyordu. Ee, tabii ki Mansur Yavaş kendinden emin. Birkaç defa bu konuyu konuştuk biz. E, hatta hani ben de böyle bir hava var dediğimde ya Mustafa Bey bir şey mi duydunuz? Yani bir, bizim hiçbir işlemimizde bir sorun yok dediğimde dedim başkanım meselesinin işlemimizde sorun olup olmaması değil ki. Yani sizinle ilgili bir şey yapıp yapmamayı karar vermeleri. Yani böyle bir durum ve şimdi düşünün, e, çok kısa özetleyelim. Bir defa bu bir e, aslında ayrıca ideolojik, ayrıca yaşam biçimine yönelik bir şey.
Evet.
Konserlerin neredeyse tümü yirmi dokuz Ekim, otuz Ağustos, yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs bu süreç.
Milli bayramlarımızda.
Yani milli bayramlara yönelik. Bu birinci boyut. İki, toplum oraya müthiş bir ilgiyle geliyorlardı. İnanın yani bir gün sırf ben insanları izlemek üzere arada bir giderdim. O coşku. Şimdi o sanatçıları her yerde göremiyor insanlar. O sanatçıların konserleri, biletleri iki bin, üç bin, dört bin liraya insanların vermesi mümkün değil. Düşün, belediye bir sosyal hizmet, hem bayramı kutlayalım demiş hem de Türkiye'nin sevdiği ortak paydalardan, sanatçılardan e, dinleyelim demiş. Şimdi bunlara olay, yani bunu ayrıca dikkat çekmek istiyorum.
Yani aslında burada şey değil de niye milli bayramlarda böyle coşkuyla kutluyorsunuz cezası da mı var?
Evet, tabii, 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 tabii. Özellikle o yüzüncü yıl süreci içinde hani vurguladıkları o zaten pek çok konu olan da o yüzüncü yıl e, bayramları. Şimdi birinci boyutu ve ikinci boyutu ya e, Ankara'yı parsel parsel satmışsın bunu diyen senin partinden bir kişi, savcılar konser konser dolaşıyor. Yani şimdi e, bir de oraya bakın. Bir de oraya bakın. Yani, yani bütün Türkiye'nin gözü önünde böylesi bir hani iki ikilemde hani Melih Gökçek'in dönemini hiç sorgulamadan e, Mansur Yavaş'ın da konserlerini artık e, böyle neredeyse tek tek yani e, hani kaç kişi geldi ve işte elektrik ne kadar kullanıldı onlara kadar gidecekler herhalde, o anlaşılıyor. Böyle bir e, ikilem ve Melih Gökçek de altı yedi saat önce gece yarısı hazır mısın Ankara diyor.
Evet. O çok ilginç. Yani birçok operasyondan önceden.
Yani evet, yani bir de ilan ediyor, geliyor diyor. Yani hani
Gerçi sonradan işte ben onu kastetmedim, başka bir şeyi kastettim gibi bir başka bir operasyon, başka daha büyük bir operasyon gibi bir şey de paylaştı.
e neyi kastettin? Yani hani hı.
Yani yaptığı hatayı.
Daha büyük değil, velev ki daha büyük. Sen operasyon merci misin?
Evet, evet.
Nereden yani zaten olduktan sonra bile belli bir hani dosyanın gizliliği var sevgili Ergan.
Hı hı.
Tabi bunun ne kadarı uyuluyor, uyulmuyor ayrı konu ama yani özeti e, aslında e, toplumda bu operasyonlara karşı inanç azaldıkça daha büyük bir operasyon yapıp toplumu e, bir anlamda ürkütmeye, ya var bir şey demek ki dedirtmeye zorluyorlar. Böylesi operasyonları büyük yaptıkça toplumdaki bu tür olaylara, bu tür operasyonlara güven azalıyor. Müthiş bir bence içinden çıkmayı çıkamadıkları bir zorlama içindeler yani.
Kısır döngü.
Çünkü Mansur Yavaş'a e, sevgili dede her şey diyebilirsiniz. Ama yani bu yani kamuya zarar veriyor demeniz çok zor. Hani mümkün değil demeyeyim yani. Çok çok zor. Bir yere gider uçak biletlerini kendi alıyor. Hala kendisi alıyor yani. E, en son e, Ankara'da, biraz bilir misiniz Ankara'yı? Dikimevi ile NATO arası çok şeydir. Yani bir e, metro hattı ve ihalesi yapıldı. E, rakamları da yazdım yanlışlık olmasın diye. En, yani beş yüz seksen milyon euro e, imiş. Bunu e, yüz elli yüz altmış milyon euro daha aza e, tekrar ihaleyi yeniden yaptırıyor. E, yedi milyar e, Türk lirası civarında da bir kara geçiriyor kamuyu. Yani zararı yani bırakın yani.
Yani böyle bir insana kamuyu zarara geçirmekten
Uğraştığınız konserler de yani evet yetmiş konserin ederi de belli yani yüz yüz elli milyon. O da önemli tabii. Bir kuruş bile geçtiyse önemli. Ama bir vardır ya hayatın olağan akışı, hukukta kullanılan bir deyimdir. Yani hani bir başkanın olağan yaşamı var, bir de hayatın olağan akışı var. Ve bütün ihaleler şu anda canlı yayında. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin televizyonu var, oradan gösteriliyor.
şeffaf.
Ha buna rağmen e, düşünün, olay ortaya çıkınca bu olayla ilgili en büyük soruşturmayı da kendisi yapmış Mansur Başkan'ın. Ve teftiş kurulu suç yok burada demiş. Peki kusur var mı, özensizlik var mı? Bir kısım özensizlikler var. Onlar alın işten demiş. Yani görevden alın demiş. Yani böyle bir...
Yapacağını yapmış aslında, tedbirini almış.
Ha evet. Ama şimdi bu süreçten sonra benim endişem, dilerim yanılırım. Yürekten diliyorum yanılmayı. Bu kişilerden itirafçı çıkaracaklar.
Bu alınan içeri.
Evet, sonra o ifadelerden yeni operasyon yapacaklar. Sonra da ya kardeşim bunlar birbirini ihbar ediyor diyecekler.
Yani İstanbul'da yaşadığımız şeyin
Yani biz bu filmi İstanbul'da gördük.
Gördük. Yani dilerim yanılırım ama yani bu hakikaten artık yani toplumun yani ne temiz toplum vesaire bu tür duygular bıraktılar.
Evet, biz de o temenniye katılıyoruz.
Ne böylesi operasyonlarda insanlar hani o var ya ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Artık onu bile demiyor insanlar ya. Bu başka bir şey bu diyorlar yani.
Yok.
Evet, devam edelim. Sayın Ergan, e, şimdi Sayın Mansur Yavaş'ın bugün açıklamaları oldu ve diyor ki Sayın e, Yavaş, e, ben çalmadan çalışı, çalışılacağının ispatı peşindeyim ve bunu ispat edeceğim diyor. Sonuna kadar diyor kimseye yedirmeyeceğim ve yemeyeceğim. E, ve bana diyor helal lokma çocuklarına yedirmemiş olan insanların diyor e, saldırıları var. Böyle bir Ankara'da böyle bir manzara var. E, Man, Sayın Mansur Yavaş'ı hedef alan, yani aslında beklenen bir şey. Siz bir hukukçu olarak nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
<coughs> Yani <clears throat> şu an için e, yapılan operasyonların Mansur Yavaş'ta henüz bir bağı yok ama biz işte bu filmi İstanbul'dan gördüğümüz üzere böyle başlayan süreçlerin işin finalinde aslında bu belediyeye çökme operasyonu şeklinde ilerlemesi, yani bu isimlere ve Mansur Yavaş öyle ya da böyle e, Cumhurbaşkanı adaylığı noktasında konuşulan bir isim. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı her ne kadar Ekrem İmamoğlu olarak açıklansa da kendisi de hem geçen seçim döneminde hem bu seçim döneminde de yine güçlü bir aday ihtimali olarak var olan bir isim.
Evet.
Ee, ve yani ona yönelik operasyonu da değerlendirirken, Ekrem Bey yapılan operasyonu değerlendirirken aynı pencereden değerlendirmek gerekiyor. Yani bunlar potansiyel toplum tarafından sevilen, e, olası seçimlerde aday olarak görülmek istenen insanlar. Yani bugün Türkiye'de seçim yaptığınız zaman, e, yani anket yaptığınız zaman her zaman bu isimler Cumhurbaşkanı adayı olarak konuşuluyordu. Onun için bunlara yapılan operasyonlarda siyasi operasyonlar oluyor. E, Mansur Bey gerçekten yönetim anlayışı bakımından, e, yönetim biçimi bakımından birçok insanın devlet adamlığını çok yakıştırdığı ve mütevazi hayatı her zaman mütevazi hayatıyla öne çıkan, gerçekten de biz bir iki kere ziyaret etme imkanı da bulduk. Yaptığın görüşmelerde yani onu hissedebiliyorsun. Yani bir insanla konuştuğun zaman o insanın hayat tarzının, yaşam tarzının ne olduğunu hissedebiliyorsun. Bunlara çok dikkat ettiğini ben biliyorum. Hatta bir seferinde şöyle bir olaya ben tanıklık etmiştim. Hüseyin Baş Bey, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş Bey bir tweet atmıştı. Bu belediyeler elde geçtikten sonra ya kardeşim hiç mi bu Ankara Belediyesi, İstanbul Belediyesi'nin eski tarihlerinde yolsuzluk yok? Neden Ekrem Başkan, Mansur Başkan bunlar açıklamıyor, kamuoyuna duyurmuyor diye böyle bir serzenişte bir tweet atmıştı.
Bir saat sonra aramıştı. Hemen bir saat sonra arayıp dedi ki başkanım dedi, ben size bilgi vereyim. Ben dedi yaklaşık olarak yüz tane dosya dedi savcılığa verdim. Hemen hemen dedi hepsine aynı bilirkişi atandı. Hızlı bir şekilde dedi hepsine dedi kıyok kararı verildi. Kovuşturma olmadan karar verildi. Ve dedi ben bunları da duyurdum dedi. Yani elimden gelen her şeyi yapıyorum dedi. Ama dedi böyle böyle bir durumla karşı karşıyayım. Yargıdan dedi bunlar şey gibi geliyorlar dedi. Ben dedi tespit ettim dedi. Büyük yolsuzluklar var dedi yani.
doksan yedi dosyadan bahsediyor, evet.
Evet yani büyük yolsuzluklar var dedi. Ben bunları tespit de ettim dedi. Raporlarını da çıkarttım dedi. E, bu konuda gerçekten hassas olduğunu bildiğimiz bir siyasetçi. Ama e, Türkiye yani son bir yıldan beri olağanüstü. Yani bu, ben yaşım çok genç ama bu kadar karamsar olduğumu ben hatırlamıyorum. Sizlerin yaşı benden çok daha tecrübelisiniz. Türkiye'nin böyle bir dönemine siz şahitlik ettiniz mi onu bilmiyorum ama ben bu kadar hukukun belirsiz olduğu, bu kadar keyfi olduğu, yani belki de yani hukukun en askıda olduğu dönemlerde bile en azından belli başlı kuralların işlediğini düşünüyorum.
Evet, evet.
Yani bu kadar keyfiyete dönülmeyeceğini düşünüyorum. Ankara Belediyesi operasyonunda da ya şimdi bu böyle başladılar. Mustafa Bey'in söylediğini, yani bunu bir sene önce söylese kimse ihtimal vermezdi. Buradan itirafçı çıkarırlar diye. Ama bugün bu yani gözüküyor. Yani artık söylemeye bile gerek yok. E, kim bilir şimdi Ankara'da C H P'nin çok belediyesi var. Birçok belediye Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti ve rekor oyla Mansur Yavaş Ankara'yı aldı.
Hı hı.
Yani yüzde altmış. Yani Ankara'da yaşayan hemen hemen <coughs> üç kişiden ikisi Mansur Yavaş demiş.
Evet.
Yani üç kişiden ikisi bu. Ankara'da yani sol bir yer, sol bir oy var ama sol diyeceğim bir şehir değil.
Böyle değil.
Yani Ankara dediğin yer C H P'nin yüzde altmış alabileceği bir şehir değil.
Tabii yüzde altmış
Böyle bir konsensüsü yakalamış bir insan e ister istemez şu anda hedefte. Bu operasyonlar bize şunu gösteriyor. Türkiye'de yani artık e, yapılacak olan seçimler, önümüzdeki seçimler şey yapılmış, istenilen ortam oluşturulmuş bir halde seçime gidilmek isteniyor. Yani işte o, evet yani garanti edilmiş bir seçime gidilmek istiyor.
sonuç garanti edilmiş bir seçim.
Mansur Yavaş aday olamayacağı bir hale getirilmeye çalışılıyor. Bu operasyonun okuması budur. Bunun sonuçları nereye giderse gitsin. Burada en büyük amaçları bence İstanbul'da yaptıkları gibi Ankara'da birkaç belediyeyi tekrar almaya çalışmak olacaktır. İlçe belediyelerini. İlerleyen süreçlerde muhtemelen bunları göreceğiz. Ee, ya ama şunu söyleyeyim onlara. Yani bu yaptıklarınızı yani çok kendinizi güçten mi zehirlendiğinizde bu kadar pervasız hareket ediyorsunuz, yoksa yaptığınızın farkında mı değilsiniz bilmiyorum ama millette uyandırdığınız rahatsızlığın haddi hesabı yok.
Kaybettiğiniz oyu geri almaya bırakın. Hızlı bir şekilde erimenize vesile oluyor bu yaptıklarınız. Bazı şeyleri e, olası savaş tehditlerini öne koyarak yapıyorsunuz. Ama yaptığınız şeyler ülkedeki iç cepheyi daha da bölen, ülkedeki iç huzuru daha da kaçıran, ülkede olası bir savaş senaryosu dediğiniz senaryo gerçekleştiğinde ülkeyi daha zora sokacak, insanlarımızı daha zora sokacak bir e, meyve veriyor. Bunu da görmeleri gerekiyor. Çok ciddi yani bir e, fay hatları oluşturuluyor. Yani bu hukuksuzluklarla birlikte ve hiçbir şekilde elle tutulur. Bence bu yola çıkarken de şöyle bir umutları vardı. Biz başlarız. Öyle şeyler dökülür ki herkes de bu işe şey yapar. Adam akıllı da hiçbir şey ortaya koyamadınız. Yani bu yaptığınız operasyonlar başarısız oldu. Lütfen daha fazla büyütmeden, bu toplumu germeden, bu demokrasiyi öldürmeden, bu hukuku öldürmeden bu işlerden dönün diyorum.
Diyorsunuz. Evet, e, burada buyurun.
Burada çok kısa ek yapmak istiyorum gerçekten.
Buyurun.
Mansur Yavaş'ın tabii kendini ifade etmeyi de e, gerekli de görmüyor. E, kimi açılışları yapıyor, bunu duyuralım efendim diyorlar. Ya yaptık zaten, o yöre halkı biliyor diye bakıyor. Ama elde ettiği başarının şöyle altını çok kısa başlıklarla çizmek istiyorum.
Tabii.
Bir defa Cumhuriyet Halk Partisi'nin üç belediyesi vardı Ankara'da.
Tabii.
Büyükşehir'in yanı sıra sadece üç belediyesi vardı. Ee, Elmadağ, Yeni Mahalle, Çankaya'ydı.
Çankaya.
Şimdi on altı oldu.
Çok büyük.
on altı oldu. Bunlar işte Polatlı, Keçiören, yani bayağı Keçiören, Esenyurt'tan sonra e, Türkiye'nin en büyük, ikinci büyük ilçesi.
Keçiören.
Milyona giden nüfusu var yani.
Hı hı.
E, Kalecik, Nallıhan, yani buralarda ve buralardan diğer partilerden de C H P'ye gelip aday olanlar oldu. Beypazarı'nda mesela. Ve Mansur Başkan, kamuoyu çok fazla bilmez bunları. Diyelim ki Gölbaşı Belediyesi e, A K P'den, işte M H P'den geldi. Ama her başkanı bir C H P'li yardımcı seçeceksiniz dedi. Yani böyle bir iç denge de kurdu yani. Ve üçüncüsü mecliste azınlıktaydı, çoğunluk oldu. Yani şimdi, ve aldığı oy bakımından da şöyle özetleyeyim.
Evet.
E, dediniz ya üç kişiden iki. Mesela Çankaya'da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı yüksek yüzde altmış beşle seçiliyor. Mansur Yavaş yüzde yetmiş dokuz aldı. Ankara'nın en sağ semti Pursaklar, Akyurt, oralarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu yüzde beş ile on arası. Oralarda Mansur Yavaş yüzde kırk beş oy aldı. Yani ciddi bir kabulü var. Yani şimdi onu kendilerince aşağı çekebilir miyiz? Biraz denediler. Hatta dedikodu yayıldı biliyorsunuz. Kimi birkaç ilçe geçecek falan diye.
Evet.
Yani şimdi onlar olmayınca bu tür yöntemlere başvuruyorlar.
Yani Sayın Mansur Yavaş'ın adı o zaman, yani sonuç oraya geliyor.
Yani
Ee, İmam, İmamoğlu gibi e, Cumhurbaşkanlığı adaylığında geçmiyor olsaydı, Hiç bunlar başına gelmeyecekti.
Onun, Ekrem Bey'in de gelmezdi, İmamoğlu'nun da gelmezdi.
Ekrem Bey, evet.
Bu haftanın özeti Ekrem Bey ile ilgili biliyorsunuz bir dava daha açıldı. Hani çirkin bir dava açıldı. Yani sen çirkin siyasetine davet, devam et demiş ve bir yıl sonra o, bir dava daha açıldı yani. Yani bunun Türk...
Yani çok sayıda dava açınca daha inandırıcı oluyormuş.
Evet. Sanki ahmak davasını birden onayladılar.
Evet.
Ahmak davasını birden onayladılar ve yeni bir dava daha açtılar. Aslında bunun Türkçesi şu, bu haftanın özeti. Ekrem Bey'i unutun, Mansur Yavaş'a bel bağlamayın.
Evet, mesaj, temel mesaj.
Kendilerince mesajlar.
Aynen öyle.
Yani,
Aynen öyle.
Sayın Balbay, oradan devam edelim hem de.
evet.
İstanbul, e, C H P İstanbul İl Kongresi yapıldı ve bugün e, yani olaylı bir e, kongre oldu. Sayın Özgür Çelik yeniden seçildi. üç yüz seksen dokuz delegenin, dört yüz on dört delegenin üç yüz seksen dokuzunu ala, oyunu alarak ve e, yani neredeyse kongre yapılamayacaktı. Mahkeme bir durdurma talebinde bulundu. Sonra Yüksek Seçim Kurulu'ndan hayır e, kongre yapılabilir, siyasi partilerin kongre yapmasına engel olunamaz açıklaması geldi. İstanbul'daki bu e, olaylı kongrenin Ankara'daki yansımaları neler oldu?
Şimdi tabii Ankara'ya yansıdı zaten biliyorsunuz. Hani yani ilk defa, yani şimdi sevgili Ergan ben gencim görmedim ama siz gördünüz mü dedi.
Evet.
<laughs> Ama <laughs> ben de e, şimdi ben görmedim bu kadarını, bu kadarını. Yani e, kongre başlayacak bir dakika kala haciz eşliğinde e, bir görevli geliyor ve bu kongreyi yapamazsınız. E, kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararı var.
Hukuk
Ee, Sarıyer İlçe Seçim Kurulu'na bildirdim, valiliğe bildirdim diyor yani. Ya Yüksek Seçim Kurulu demiş ki bu yapılabilir.
En yüksek yargı organı.
Evet, bu yapılabilir. Anayasa madde yetmiş dokuz. Seçim işlerini Yüksek Seçim Kurulu bakar. Ve seçim kurulları bakar. Yani bu kadar anayasaya rağmen ve öyle bir şey ki biraz da eleştiriyoruz ama şöyle Yüksek Seçim Kurulu kararlarını bırakın Türkiye'deki hani herhangi bir mahkemeyi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi işlemiyor ya. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dedi ki Mansur Yavaş iki bin on dörtte başvurduğunda arkadaşlar senin ülkenin anayasası ve yasaları Yüksek Seçim Kurulu'nu yetkili kılmış ve bu kurulun kararlarına itiraz yoktur diyor dedi.
Karşı.
Buna bir yerel mahkeme diyor ki ben yaptım oldu. Yani tek başına demesi mümkün mü? Değil bence. Yani, ve burada Özgür Çelik'le ben tesadüfen on buçuk sıraları bir telefonla konuştum. on birde başlayacak kongre. Dedi e, çok da kalabalıktı.
Bekliyorlar mıydı böyle bir şey?
İnan yok bekleme ama şöyle dedi yani. E, her türlü sürprize açık olmak lazım dedi. Yani ben hadi dedim bitiyor bugün artık.
Türkiye.
Dedi her türlü sürprize açık olmak lazım. Ve gerçekten de öyle. Bunu da gördük.
Bunu da gör. Hele bugün yani e, ben inanamadım. Yani dedim bu e, hani anlatılması bile zor olacak ama şöyle bir hani diyor ya Özgür Özel on yere başvurdular, dokuz yere başvurdular, on üzerine aldılar. Bir yere daha başvurmuşlar. Bu, bu son e, olağanüstü kongrenin iptali için.
Ankara'daki.
Evet, İstanbul'daki. Şimdi İstanbul'daki mahkeme on dokuzuncu Asliye Ceza karar vermiş görünüyormuş. C H P'ler başvuruyorlar mahkemeye. Yani biz itiraz hakkımızı kullanıyoruz. Mahkeme başkanı demiş ki ben karar vermedim.
Ama şeyde kağıt üstünde kağıt.
Ama U Y A P'ta görünüyor, sonra düzeltmişler. Yani hakikaten hani şu anda yargının içinde faili meçhul var. Yani biz <laughs> hani diyoruz ya cinayetlerde faili meçhul.
Yargın.
Yani garip bir faili e, meçhul var. Ama bu hani hem inandırıcılık azalıyor burada. Ama e, bütün bunlar benim endişem demokrasiye olan güveni azaltmasın. İnsanlar e, sokak diyebilir ki ya işte böyle zaten işte e, oy versek ne olacak vesaire. Kesinlikle bu duyguya girmemesi gerekiyor insanların. E, görmedik, bu kadarını görmedik. Yani daha ne olabilir onu da şu anda kestirmek çok zor. Ben e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Y S K'daki sorumlu e, hukukçusu dahil pek çok kişiyle konuştum bugün. Yani e, yirmi dört Ekim'de ne olur önümüzdeki dönem?
Evet.
Kimse bir şey diyemiyor. Yani her şey olur. Ama diyor biz ne olursa olsun e, hukuk demeye ve mücadele etmeye devam edeceğiz diyor.
Haciz gelebilir. Demok- demokrasi, evet. Demokrasiye inancın e, ve demokrasiye bağlılığın devam etmesi gereken dönemlerden geçiyoruz. E, Sayın Ergan, siz hukukçusunuz. <laughs> Yani e, bir hukukta böyle bir e, İstanbul C H P İl Kongresi'nde yaşananların bir şeyi var mı? Dayanağı? Yani siz e, bu kongrenin hem sonucunu hem de yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. Ben ilçe seçim kurulu üyeliği yapmış tabii birisiyim. Yani ne ilçe seçim kurulunda böyle bir şey var, ne kongrelerde böyle bir şey var, ne seçimlerde böyle bir şey var. Ya bir partinin kongresini icra marifetiyle gidip durdurmaya çalışıyorsunuz ya. Bir yerden bir mahkeme kararı alıp. Böyle bir usul yok. Yani bu, bunun artık önünü alamazsınız ya. Gider herkes herhangi bir İstanbul'da işte kırk beşinci asr hukuk diyoruz. Bu elli bir, elli bir tane ya da altmış bir tane olması lazım bunların sayısı. Yani elli tane mahkemeden gidip bir tanesinden karar çıkarttın mı sen İstanbul'un kralı oluyorsun yani.
Evet, evet.
Gidip istediğin şey İstanbul'da yaparsın o zaman. Böyle bir usul. Ya şu gözlerime inanamadım ya.
Yani oraya icra memurlarının gittiğini gördüm. Gözlerimle kongreyi yaptırmayacaksın. Niye? Ben üyelerimle bir siyasi parti olarak istediğim gibi toplanırım ve kongre yaparım.
Aslında o kongreyi yaptırmamak bir suç değil mi?
Tabii ki suç. Siyasi partinin
Ki bu bildirim izin almak değil değil mi? Yani hukuk dilinde yani izin almıyorsun, sadece bildiriyorsun.
tabii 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 ya ben bildiriyorsun.
Ben yapıyorum, haberin olsun yani.
Ben yaparım, istediğim gibi yaparım. Sen bunu engelleyemezsin ya. Ben istediğim kadar olağanüstü ben bu hafta yaptım. Haftaya bir tane daha olağanüstü kongre yapabilirim. Sen bunu engelleyemezsin ki. Bu benim siyasi parti olarak hakkım. Ben üyelerimle, delegelerimle toplanacağım.
Tabii.
Konularımı mütalaa edeceğim. Gerekirse teşkilatlarımı yenileyeceğim.
Tabii. Gerekli görürsem bir daha yapacağım.
Kongreler en en geniş e, istişare ve karar organıdır partilerde. Yani ilin en önemli organı il kongresinde topladığı delegelerdir. İl yönetimini seçer, disiplin kurulunu seçer, yapılacak işleri planlar, tasarlar, öneride bulunur. İstediğim kadar, istediğim zaman ben bir parti üyesi olarak, parti yöneticisi olarak kongre toplarım. Yani sen bunu nasıl mahkeme kararıyla engelleyebiliyorsunuz? Ve burada delegelerle bunu topluyorlar. Şimdi bu mutlak butlan davasında <clears throat> şu vardı işte, buraya seçilen başkan hukuksuz seçildi, bu başkanın yaptığı bütün işlemler sıkıntılı diyorlar. Burada ne yaptılar? Burada kongreleri delegelerle topladılar.
Yani madem hukuksuz bir şey, alın size hukuki bir kongre.
Ee, bu, bu, yani sizin yarın öbür gün yapacağınız kongrede de bu delegeler oy kullanıyor. Şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin yasal delegesi bunlar. Bu insanlar, yani bunlardan başkası Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı seçemez. Seçemez yani hukuken bu insanlardan başka sen dört yüz kişi bulup Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı seçemezsin. Seçebilecek tek kişi bunlar. Tek yetki bunlarda. İrade bunlarda. Bunlar da istediği zaman, istediği yerde, istediği şekilde kongreyi yaparlar. Ama ne oldu bugün? Asliye Hukuk Mahkemesi bir karar veriyor. İcra memurları apar topar Y S K'ya gidiyor. Y S K toplanıyor. Ya bu öyle bir şey yok. Y S K yani Allah'tan onlarda biraz şey var da yani kendi gururları var. Biz de burada saksı değiliz diyorlar. Yani biz bu işlerin muhatabı da kendileri bir hukuk ortaya koyuyorlar.
Yani evet, evet.
Da onun şeyinde bu sefer kongre yapılabiliyor.
Bu kongrenin, evet, o,
İşte oy birliği çıkmış yani en azından Y S K'da bir nebze değil mi yani artık orada?
Evet, evet yani çünkü buna bir şey vermek kendini inkar olur.
o umut verici.
Yani sen o zaman kapatalım Y S K'yı. Yani daha bir
Tabii.
Tabii, tabii.
işlemin kalmayacak. İşte bugün şey oldu. Ülkedeki şeyler, kuvvetler ayrılığı durumu şeye döndü. Buna döndü işte. Yani yargıdaki kuvvetler <laughs> ayrılığı diyoruz ya. Şimdi bir asli hukuk kuvveti var. Bir de Y S K kuvveti var. Böyle kuvvetler oluştu.
Biz kuvvetler ayrılığı derken bunu kastetmiyorduk aslında.
Tabii kuvvetler ayrılığı derken bunu kastetmiyorduk.
<laughs>
Aslında işte yasama, yürütme, yargıydı. Şu an kuvvetler ayrılığı artık şuna doğru gitti Türkiye'de.
Ee, işte kuvvetlerimiz kimler oluyor? İşte diyelim
Asliye Hukuk Mahkemesi, Y S K.
bunları da geçtik. Daha üst kuvvetler var. Bunlar artık işte diyelim Hakan Fidan kuvvetleri var. E, diyelim e, M H P kuvvetleri var. İşte damat kuvvetleri var. Evlat kuvvetleri var. Böyle kuvvetler oluştu artık. Bunların kuvvetler ayrılığı var. Bunların arasında kuvvetler paylaşılmış durumda. Yeni Türkiye'nin kuvvetler ayrılığı bu şekilde olmuş.
Evet, evet.
Ya da en büyük kuvvet, bir de aşağıda kuvvetçikler var yani.
Evet, kuvvetçikler ayrılığı var o zaman <laughs>
Evet. Yani.
Sayın Balbay, bu İstanbul'daki kongre yani hukuk, usulsüz bir şekilde engellenmeye çalışıldı.
Türkiye'de.
Bu kongrenin e, işte o mutlak butlan davası ve diğer dava süreçlerini, bu kongrenin sonucu işte Özgür Çelik'in seçilip yeniden seçilmesi, o sonucu etkileyecek bir kongre olduğu için mi acaba böyle bir hukuksuzluğa başvuruldu? Yani bunun sonuçları ne olacak? Şimdi Özgür Çelik yeniden seçildi ve işte Sayın Ergan'ın da ifade ettiği gibi İstanbul İl Başkanı'nı seçebilecek dört yüz on dört delege tarafından, başka bir ihtimal yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Seçildi. Her şeyle hukuka uygun. Bundan sonra bunun sonucu ne olacak?
Şimdi ben yarın bir sürpriz bekliyorum. Yani beklemediğim, şu anda konuşmadığımız bir karar <clears throat> bir yerden, yani Gürsel Tekin'in hafif dayanabileceği, yani bakın işte buna göre bilmem ne bir şey diyebileceği.
Şu an iki tane il başkanı var değil mi?
Evet.
Yani e, evet.
Biri A K P'nin atadığı il başkanı, biri C H P delegelerinin seçtiği il başkanı. Yani bu şekilde söylemek istemezdim ama tablo bu. Yani bütün bunlardan sonra inat etmek, ısrar etmek, yani bu e, yani normal anlatılabilir bir durum değil şu anda yani.
Evet.
Anlatılabilir bir durum değil.
Yani burada peki yani Gürsel Tekin çekilebilir mi? Yani böyle bir hakkı var mı? Yani o görevi tamamen bırakıp şey yapabilir mi?
Vallahi gö- görüntü öyle bir şey ki yani Gürsel Tekin'e çekil desen herhalde çekildim doksan beş kiloyum diyecek yani. Hani <laughs> başka bir şey hani e, meclis tarihinde vardır böyle çekil diyenin çekildim şu kadar kiloyum diye. Böyle bir anlatım vardır yani. Şey, herhalde öyle diyecek yani başka bir şey yazmıyor kitabında. Görevimin başındayım diyor. Görevi kim verdi? Yani sonra öyle bir tarif ediyor ki Gürsel Tekin. İşte ben buraya sevgi getirmeye geldim. Sanki Beşiktaş pazarında satılıyor. Yani sevgi alacağım, dağıtacağım. Yani öyle dağıtmakla bunu getiriyorum demek de olacak bir şey değil. E gördüğün eksikler varsa ben işte bu partiyi adliye koridorlarından kurtaracağım dedin. E şimdi partiyi hacizlik, haciz memurlarının geldiği, e, il binasını efendim e, şu anda işte polislerin kordonunda gaz maskesiyle girilen bir yer haline getirdin yani.
Abi il binası Bahçelievler'de.
Yani, yani evet tabii başka yanıyla.
<laughs> Benim, benim, benim eve, benim eve
Evet.
Aslında tabii o da ciddi bir
çok yakın şu anda il binası.
Oraya taşındı.
durum sevgili Ergan. Şunu söyleyeyim. Bakın e, şimdi bu karar iki Eylül'de alındı.
Evet.
E, sekiz Eylül'de e, ısrarla gelmek istedi. Ertesi gün il örgütünün adresi değişmiştir dediler, değil mi?
Hı hı.
Bugün ayın yirmi dördü. Normalde e, hani iktidarın ne kadar bu işin içinde olduğunu göstermesi bakımından ilginç bir durum bu. Bugün buraya gelmeden önce tekrar bir çek ettim. Şimdi normalde bir parti il bina, eğer ilçe örgütünüzün yerini değiştirdinizse kaymakamlık tescilliyor. İl örgütünüzün yerini değiştirdinizse valilik tescilliyor. Ama tescilliyor yani hani ya oraya taşıma, dur ben sana daha büyük bir yer bulayım. <laughs> Yani hani yani <laughs> ya Bahçeli Evler'de şimdi sen Mustafa Ergan'a da komşusun yani şimdi gelsene başka yani falan hani böyle bir hakkı yok yani.
Orası sana, orası sana gelmez.
Ben buraya taşındım. Peki. Yani siz zaten ikametgah bildirdiğinizde muhtar size
Evet.
Olur.
Burası olmuş.
beğenmedim yerini diyor mu yani? Ya hakikaten kara mizahlık bir şey yani.
O ne?
Ve bugün ayın yirmi dördü yani neredeyse iki hafta ve <clears throat> valilik onaylamıyor.
Hala on.
Valilik onaylamıyor. Ne yapmış biliyor musunuz? İçişleri Bakanlığı'na bildirmiş.
<laughs> Korkudan kimse.
Ya ben onaylamayayım da başkası kim onaylarsa onaylar.
Yani İçişleri Bakanlığı da ona yani cevap vermemiş. Yani düşünün yani e, artık hani hukuk devletini geçtim. Kanun devleti değiliz şu anda. Yani yürürlükteki kanuna göre buna böyle hareket etmen gerekiyor.
Çok çok çok.
Yani bu da bir başka garabet gerçeği. Yani neresinden tutsan yani bu İstanbul şeyini ağızlarını yüzlerini bulaştırdılar.
Kesinlikle öyle.
İşte Ankara'daki mahkeme de ben her şeyi yirmi dört Ekim'e erteledim dedi.